Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track, no, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong. One shot to the head and I'm gone. I'm losing control, but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment, I've been in the zone and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packed. I, I come from a town where most of the people are so close-minded. They go into school and they work in a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I should rock. Nobody telling me what I should drop. Cause I do what I want and just know I don't stop. Recording till four in the morning, they snoring. I'm pouring my soul into every story I'm writing, producing, I mix it, I master, I'm building my craft and I'm not looking back. I've been going doing things I wanna do when I want to. Everybody wanna get a win, but they not do. Everybody wanna
Weazel News haber bülteninden herkese iyi akşamlar. Şehirde bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Akşam saatlerinde açıklanan yeni devlet programının yarın yürürlüğe gireceği açıklandı. Yeni yasa programının maddeleri şu şekilde. D E F örgüt tarafından düzenlenen saldırılarda zarar gören iş yerleri ve evlerin son hızla tadilatına başlanacak. Sahipsiz kalan iş yerleri için uygun ekonomik programlarla şehir dışında yatırımcılara ulaşılacak ve iş yerleri devredilecek. Bu süreçte mekanik, özel hastane, taksi durakları, kafe, bar, stüdyo, motel gibi işyerlerinin yeni sahipleri tüm devlet gelir vergilerinden muaf tutulacak. Zarar gören otomobil fabrikalarının yerine S F Company yatırımıyla beraber yenileri yapılıp şehrindeki galerilerde son hızla araç stoğu sağlanacak. Şehirde eskisi kadar faaliyet göstermese de etki alanını kasabada sürdüren D E F örgütüne tedbir amaçlı tüm işyerleri yedi yirmi dört polis departmanı tarafından yapılacak olan devriyeler ve kontrollerle güvende tutulacak. Örgüt tarafından gerçekleştirilen patlamada kullanılmaz hale gelen hastane yerine Yeni bir hastane yapımına başlanacak. Gelen yeni yatırımcılar ve işçiler için şehrin tüm uçak seferleri ücretsiz olacak. İstihbarat ile birlikte örgütün sonunu getirmek için farklı politikalarla mücadeleye devam edilecek. Evet dinleyenler, yeni açıklanan devlet programımız bu şekilde. Şehrimiz için her şeyin iyi olması dileğiyle Weasel News'ten herkese iyi akşamlar dileriz.